Selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte arkadaşlar Ninja Tara'yı alıyorum arkadaşlar ama otuz sekiz taşım var gördüğünüz gibi. Ve bundan dolayı arkadaşlar otuz taş satın alacağım arkadaşlar. Çünkü elmasım yetmedi arkadaşlar. Ve arkadaşlar otuz taş almadan önce siz arkadaşlar yorumlara nasıl yapacağız, nasıl, nereye yazacağız kodu şimdi sizlerle birlikte göstereceğim arkadaşlar Brawl Stars'da. Ama arkadaşlar göstermeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp videoyu paylaşıp bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen gidiyorum arkadaşlar şuraya. İlk arkadaşlar şuradan otuz taşa tıklıyorum. Satın al diyorum arkadaşlar. Şimdi burada e, şifremizi gireceğiz arkadaşlar. Siz ilk kodu giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben hemen şifremi girip tekrar gelirim. Evet arkadaşlar şu anda işleniyor arkadaşlar. Ee, şu anda buradan evet her zaman diyelim, anlayamadım. Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. otuz taşımız şu anda gelecek arkadaşlar. Tekrar giriş yapıyor arkadaşlar.
Kazantısı yaptım.
Oyuna giriş yaptığında arkadaşlar otuz taş gelecek. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Girmeden önce arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Geldi arkadaşlar. altmış sekiz elmasım oldu. Buradan arkadaşlar Ninja Tara'yı alıp arkadaşlar burada oynayacağız sizinle birlikte arkadaşlar. Hemen alıyorum. Ee, ama arkadaşlar almadan önce like atıp abone olup beni desteklemeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Bismillah diyoruz.
Bastım. Ve Ninja Tara'mız geldi arkadaşlar.
Oy.
Çok güzel kostüm.
Ubade'nin en sevdiği kostüm zaten Tara'da.
Arkadaşlar daha da bu kostümü alacak olan arkadaşlar, onun videosu da gelecek.
Ben de otuz taş alacağım.
Hemen Tara'mız nerede? Tara Tara.
Ya sevindirdim var ya beni.
Ve ilk, üçüncü sokak ninjası Tara arkadaşlar.
Arkadaşlar emeğine like atın. Emek verdi bir de bazı taşlara.
Evet arkadaşlar bunun için like atın arkadaşlar. O zaman maçlarımıza geçelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda girdik. Yanıma Taha'yı aldım arkadaşlar. Aa, Lord Spike çıktı. Çok iyi. Çok güzel bir kostüm bu arada arkadaşlar. Kır Taha hemen hemen hemen.
Ubade Ubade o aksesuarım var ya şu üçlü, o çok işe yarardı.
Bu var. Bende o yok.
<laughs>
Vurun vurun beyler. Şu anda yeniyoruz arkadaşlar. Çok güzel kostüm. Atışı da bayağı efsane yani arkadaşlar. Atışı gö- gösterecektim arkadaşlar.
Yendik.
Şu emoji diye atayalım. Bir, birkaç tur daha yapacağım arkadaşlar.
Oy şuna bak.
Şimdi
Aa sekiz kupaymış Lord Spike.
sekiz kupa mı?
Evet.
Para yatırmış oyuna. Şimdi de arkadaşlar diğer maçımıza.
Geçelim.
Arkadaşlar şu anda ikinci turumuza. Aa, Taha'nın alacağı kostüm çıktı Taha. Senin alacağın.
<laughs> Ağlama. Haydi atışını göstereceksin.
Hemen arka atışı gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar, atışı çok güzel. Yenilecek miyiz?
E bir şey olmaz. Sonunda zaten
Ben size atışını göstereyim ve yenilme animasyonu göstereyim. Şimdi de yenilme animasyonunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi yenilme animasyonu şu şekilde arkadaşlar. Yenme animasyonu da şu şekilde arkadaşlar.
zaten ne?
Evet, bu şekilde yenme animasyonu da şu şekilde arkadaşlar. Şimdi de normal kupalı maça girelim. Evet arkadaşlar, şu anda normal kupalı maça girdim.
Girelim.
altı yüz kupada girdim. Yani biraz zorlu bir maç olacak benim için. Atış efekti şöyle çok iyi bence ya.
Bade, haberin var mı bir şeyden? Like atmadılar ki bunlar.
Like atıp abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şu anda bir çalıya girdim. Eksi yemek istemiyorum. altı yüz kupayı zor getirdim Tara'ya arkadaşlar. beş yüz doksan dokuz kupaydı çünkü. <laughs> Adam arıyorum ama adam adam aramıyorum, normalde saklanıyorum.
Çok kolay getirdin aslında kesin.
Evet.
Şaka şaka.
Şu anda ölmek istemiyorum arkadaşlar. Eksi yersem benim için çok kötü.
Bak ortaya geçersen ne? O kral olursun ortaya geçersen. Herkesi kesersin. Bak ortada kral var.
Bak.
<laughs>
Selamun aleyküm. Ben senden bir ulti ala alabilir miyim? Senden bir ulti toplayacağım kardeşim. Vermedi ki, kaçtı adam ya.
Ne zaman kardeşin oldu ya?
Allah. Arkadaşlar yedi kişi kaldı. Aks basayım gadget. Kimse yok. Burada adam var. Tamam, sen benim arkadaşımsın ama ulti doldurdum senden. Ulti şöyle uzakta yapayım, seninle döneyim. Tamam. Ulti doldurdum ancak. Tamam, anladı. Anladı arkadaşlar ulti doldurduğumu. Hayır. sekiz bit gider misin? Aa, arkadaşım beni savunuyor. Adamsın ya.
Benim arkadaş olma.
Seni satarım ama ha. Haberin olsun. Gel, arkadaşı var mısın?
Kaç kuruşa?
Sıfır kuruş.
<laughs> Bedava.
<laughs> Gel bak, bu bu gülme işaretten anladım zaten beni satacağını bu adam direkt. Anlaşıldı arkadaşlar.
Ben bu işareti biliyor musun ne zaman kullanıyorum? Edgar'la ultim kulla e, dolunca. <laughs>
Arkada, bu bunu satmayacağım arkadaşlar. Beni savundu, sekiz biti kesiyor arkadaşlar. Şu anda ortaya bakalım ki bir çıkar mısın?
Aksesuar bas.
At ultiyi. Ya işe yaramadı.
Ultisini gör.
Ne yapıyorsun? Ulti mi? He. Tamam. Ama satma yani. Satmazsan iyi olur benim için.
En az sen risk alır.
Şu anda beş kişi kaldık arkadaşlar. Şu Tara'yı bir şuradan bir vurmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Zehre. Tara dedim bu arada, Rosa arkadaşlar. Zehre gitti zaten. <laughs> İnşallah ikincilik kaparım. Çok iyi maç olur.
Arkadaşın dayak manyağı
Ne oldu ya? Arkadaşlar üçüncülük kaptım. Yenme animasyonunu bir daha göstermiş oldum. Bir de altı yüz altı kupa oldu. Çok iyi. Şimdi de arkadaşlar videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar yarın da daha bu kostümü alacak arkadaşlar. Bu kostüm çok efsane. Onun koltuğunda kostüm yok. Arkadaşlar bu tarzda videoların devamı için bu videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ve beni destekleyip daha yukarılara almayı sakın unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de hoşça kalın. Bay bay.